Evet, bugün bana göre en iyi 10 fresh erkek parfümünden bahsedeceğim. 10 numarada Narciso Rodriguez Bleu Noir Eau de Parfum versiyonu var. Neden bu parfümü seçtiysem, genellikle bu listelerde özellikle üst sıralarda bir mavi parfüm olan Bleu de Chanel'i görürsünüz. Ancak ben yani hem biraz değişiklik olsun hem de çok kullanıldığı için Bleu Noir'ı tercih ettim. 9 numarada işler biraz daha farklılaşıyor. Kenzo Homme Eau de Parfum konsantrasyonu. Özellikle çok farklı bir koku ve genel beğeniye çok uygun. Ve açılışındaki deri notası aşırı aşırı bir karakter katmış. O yüzden 9 numaraya onu koyuyorum. 8 numarada yine bilindik bir parfüm. Montblanc Legend Eau de Toilette. Ve Eau de Toilette olmasına özen gösterin. Ben Eau de Parfum versiyonunu pek beğenmedim. Tabii fresh bir parfüm ama performansı pek iyi değil. Ama genel beğeniye çok uygun. O yüzden 8 numaraya onu koydum. 7 numarada aşırı bilindik bir parfüm aslında. Yeni çıkan, 2023 yılında çıkan Acqua di Gio Parfum. Performans olsun, genel beğeniye açıklık olsun, yani kullanım alanları olsun. Çok çok çeşitli bir parfüm. 6 numarada hava sıcaklığını 10 derece azaltan, özellikle şu sıralarda ülkemiz aşırı sıcak, Parfum de Marly Sedley. Mükemmel bir fresh parfüm. İçindeki Ambroxan ayrı bir performans katmış. Çok kaliteli. Biraz masraflı ama hak ediyor 6 numarayı. Ve 5 numarada yine birçok listede olan ve hatta birçok listede birinci sırada olan Aventus'un akrabası Aventus Cologne. Creed Aventus Cologne niye? Bana göre Aventus'tan daha iyi. Hatta bana göre performansı da daha iyi. Özellikle Aventus'un yeni batchleri aşırı sulandırılmış gibi. Yani beğenilmeme ihtimali yok denecek kadar az. Ve 4 numarada ülkemizin, yani TOGG falan hikaye. Türkiye deyince akla Nishane Hacivat gelir. Nishane firmasının en başarılı parfümü. Performans tam bir canavar. Olamaz yani böyle bir performans. Ve yine bana göre Aventus'ten daha iyi. Creed Aventus. Yani biraz yosunsu. Bunu beğenmeyenler Hacivat X'i de deneyebilir. Ama bana göre 4 numarada Hacivat var. Hem performans olsun hem de yani gerçekten sıcak havalarda vazgeçilmezim. 3 numara, eğer ki bir imza parfümü yapmak zorunda kalsaydım seçeceğim parfüm. O da Bois Imperial. Canton Bich'in bana göre en başarılı işlerinden biri olmasa da, ki çünkü bu adam bir sürü parfüm yapmış. Hatırladığım kadarıyla Delina'yı vesaire de yaptı ama Yani tam bir imza parfümü yapılacak. Sıcak havalarda da gidecek, soğuk havalarda da gidebilecek bir parfüm. Kesinlikle, kesinlikle deneyin. Ben de yedeği olan ender parfümlerden, yani ikinci şişeyi aldım, yedek olarak kalsın diye aldım ender parfümlerden. Ve şimdi sıra geldi ilk ikiye. 2 numarada Xerjoff Mephisto. Aslına bakarsanız koku olarak Creed Silver Mountain Water'ı tercih ederim. Ama çok güçsüz. Ya inanılmaz güçsüz. Verilen paraya yazık. O yüzden 2 numarada Xerjoff Mephisto var. Ve 1 numarada da bana göre artık yeni nesil kral Sospiro Vibrato. Sospiro Vibrato çok net, çok net yeni nesil fresh parfümlerin kralıdır. Şimdi bir de şundan bahsedeyim. İlk ikiyi yerine koyabileceğiniz güzel klon markaları da var. Özellikle Mephisto'nun yerine Armaf Club de Nuit Sillage ve 1 numaraya, yani tabii tam Vibrato'ya benzemese de Tiger'a benziyor. Bulgari Tiger'a benziyor. Afnan neydi? Trati Blue. Bunları deneyebilirsiniz uygun olarak. Benim en iyi 10 fresh listem bu. Bunu tabii kışlık için de yaparız. Ama daha havalar sıcak. Gerçi bugün biraz esiyor ama. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.